Arkadaşlar bugün bir hesaptayız. Bu hesap benim hesabım değil. Bu başka bir hesap. Böyle Surge var bu hesapta. Dün 3 hediyelerden aldı Surge'de. Surge'de Surge ısıtı kostümünü aldık. Böyle zaten önceden Surge'de bir kostümümüz vardı. Brawl Stars'tan böyle Surge'ü yükselttik ama 55 tane altınımız vardı. Yükseltemiyoruz. Böyle. Böyle buradan şeyleri alıyoruz. İç bileyim. Böyle mata diyoruz. Tek hesaplaşma. Hesaplaşma. Burada kulübümüzün adına bakayım. Arkadaşlar todumuzda kimse yok zaten. Sen kulübümüzün adı Türkiye var ya. Türkiye var ya. Kulübümüzde batım tatındayız. 22'deyiz. İkindeyiz arkadaşlar. Mata diyoruz. Tek hesaplaşma. Hesaplaşma. Aranıyor diyor. Oyunda aranıyor. Başladı maçımız. Böyle Ejder dönmüş Toki'yi içine. Yanında Ejder var bir tane daha. 574 kupa olduğumuz için Toki'ye iptal edeceğiz. Ama bu benim asıl hesabım değil. Ana hesabım başka bir yerde. Bu başka bir hesap. Hesap. Ah! Öldü hadi Ejder. Ejder'e öldürdü arkadaşlar. 3-3 oldu. Adımız da Çağsati bu arada. Çağsati bir yanlar bir. Silim tahtayını. De Tot var burada. Böyle ayağım yükleyiz. Geriye basayım. Şimdi MC ölüyor. Arkadaşlar böyle MC'nin üstüne tıklayalım. Arkadaşlar öldürdük. 122'den de Tot'tan taçayım. Taçayım. Taçayım böyle. Tot'un havada taşandı maçımızı birinde oldu. Oldu. Bakayım nereye. Staydı buradan. Destansı oldu TD'miz.